Herkese merhabalar. Bugün sizlere kalorisi düşük hem de sağlıklı bayram tatlısı yapıyorum. Fit tiramisu. Bence en önemlisi pratik ve kolay malzemelerle olması. Çocukla ilgili bir paylaşım yapıyorum. Çocuğa bir şey yedirmişim. Ay öyle verilmez, şöyle verilir, böyle büyütülür. Sana ne? Benim çocuğum. <laughs> Sana ne? Daha uzun boylusu aldatabilir. Öyle içimden geldi. Anasını satayım. Bu arada kalorilerini söyleyeceğim, şok. Yalnız kokusu gerçekten güzel. Şimdi. Hmm, yapın bunu. Sizleri seviyorum. Herkese merhabalar. Bugün sizlere kalorisi düşük hem de sağlıklı, harika, lezzetli bir bayram tatlısı yapıyorum. Fit tiramisu gerçekten hem pratik hem de bayramda böyle hafif olarak geçirebileceğiniz, diyetinize de uygun bir tatlı tarifi olacak. Ee, şöyle malzemeleri de saymak istiyorum. Dediğim gibi oldukça basit. Sadece beş malzemeden yapıyoruz. Ve hepsi evde rahatlıkla bulabileceğiniz malzemeler. Yulafımız var, labnemiz var, balımız var, kakaomuz var, bir de kahvemiz var. Filtre kahve tercih ettim. Sizler de filtre kahve tercih ederseniz çok daha güzel ve keyifli olacak. Bununla beraber hem tatlı tarifimizi yapacağız hem de bir not aldım. Ya biz Türk insanı eleştirmeyi çok seviyoruz biliyorsunuz. Yani ve ben de yediğim linçleri sosyal medyada şöyle yazdım. Bu zamana kadar bana dokunanları tek tek yazdım. Sizlere hem onları anlatacağım. Normalde tatlı yiyelim, tatlı konuşalım derler ama ben bugün tatlı yapacağım. Ama bir yandan da sizleri eleştireceğim. Siz hep beni eleştirmeyin. Biraz da ben sizleri eleştireyim dedim. Hem tatlımıza da başlayalım. Bir yandan da ben yediğim linçleri teker teker sizlere anlatayım. Şimdi tarife başlıyoruz öncelikle. Bir su bardağı yani iki yüz milim kadar olacak şekilde yulaf ezmemiz var. Şöyle arkadaşlar, Türkiye'deki yulaflar, yani İngiltere'deki markalar daha ince bir yulaf. Türkiye'de yulaflar biraz daha kalın, öğütülmemiş oluyor. Ben o yüzden rondodan çektim. Fakat öğütülmüş aldıysanız, tercih ettiyseniz veya şu an beni yurt dışında takip ediyorsanız zaten ince öğütülmüş yulaf var. Gerçi bu hafta marketlerde, Türkiye'deki marketlerde ben de gördüm. Marka vermek istemiyorum ama yulaf reyonunda zaten direkt göreceksiniz. Öğütülmüş yulaf diye yazıyor. Çünkü öğütülünce yapması daha kolay. Hatta yulaflı kahvaltılar yapıyorsunuz ya, orada öğütülmüş tercih ettiğinizde çok daha lezzetli olduğunu göreceksiniz. Şöyle dibinde biraz kaldı. Onu da koyacağım. iki yemek kaşığı kadar labnemiz var. Onu da ekliyorum. Yine iki yemek kaşığı kadar balımız var.
Çok pratik hem de gerçekten sağlıklı, çocuklarımıza da ikram edebileceğimiz, hem diyetteyken keyif alarak da tüketebileceğimiz bir tatlı bu. Bence en önemlisi pratik ve kolay malzemelerle olması. Çünkü ben gerçekten yemeği severim ama hazırlamayı çok sevmem. Benim için hazırlayacağım şeyler pratik olmalı. Ve son olarak yaklaşık, ya burada kahveyi ne kadar sevdiğinize bağlı. Ben bir Türk kahvesi fincanı kadar filtre kahve yaptım ama daha azını, böyle yarısını, hatta yarısından da azını, yaklaşık bir yemek kaşığı kadar koydum. Tüm malzemeleri şöyle karıştıracağım. Biraz o tatlar birbirine girsin. Bu, ve bunu on dakika bekleteceğim. Şöyle biraz kahvesi gözüme karıştırınca az geldi. Yani totalde yarım Türk kahvesi fincanı kadar filtre kahve eklemiş oldum. Şöyle biraz daha karıştırıyorum. Şimdi bu malzemeleri karıştırdım. Biraz kenarda on dakika bekleteceğim. Ben de yediğim linçleri tek tek size şöyle anlatayım. Önüme not aldım, çalıştım. Bence birçoğunuz bunu kendi özel hayatında yaşıyor. İlla sosyal medyayı aktif kullanmak zorunda değilsiniz. Rahatsız oluyorsunuz ama yapıyorsunuz. Ne kadar acımasızsınız. Şimdi siz de görün istiyorum. Birincisi, bunu danışanlarım da çok yaşadığı için söylüyorum. Sizlerin de çok rahatsız olduğu, benim de çok rahatsız olduğum bir konu. Görüntü, görünümümü eleştirmenizden rahatsız oluyorum. Neden? Biri size ay çok kilo almışsın, ay işte göbeğin çıkmış, şuran olmuş, şöyle olmuş, işte popo büyümüş dediğinde nasıl rahatsız oluyorsan birine çok zayıfsın da diyemezsin arkadaşım. Çok zayıf değilim. O sana öyle geliyor olabilir. Herkesin beklentisi farklı olabilir. Beğendiği e, fizik farklı olabilir. Ama ben çok zayıf değilim. Belki de sen biraz kilolusundur. Benim memnun olduğum bir şeyi senin eleştirmeye hakkın yok. Ya bunları sayıyorum. Bence çocuklarımıza da öğretmemiz gereken, hatta okulda ders olarak verilmesi gereken şeylerden biri. Biri size fikrinizi sormadan yorum yapmamanız gereken altı şeyi söyleyeceğim. Herkes de kendine bunu eğitmeli artık. Danışan kiloluyken yorum almış. İşte demişler ki çok kilo almışsın, yapma, işte etme. Kadın bir derbeder olmuş zaten, hani hemen diyete başlıyor, güzel kilo veriyor. Hedefine ulaşıyor. Bu sefer de diyorsunuz ki aynı kişi yüzün çökmüş. Yani ne yapsak memnun olmuyorsun arkadaşım. O yüzden artık bu konuda görüntü olarak, görünüm olarak insanları eleştirmeyi bir kenara bırakın. Giyim tarzı. Biz bunu ülkemizde çok yaşıyoruz ve çok üzüldüğüm konulardan biri. Ya birini çok aşırı kapalı olmakla eleştiriyoruz ya da aşırı açık olmakla eleştiriyoruz. Bu bizim haddimize değil. Zaten bunu anlayabilsek belki de aramızda hiçbir sıkıntı olmayacak. Bütün bu kavgaları bıraksak daha çok yükseldiğimizi, yani diyoruz ya uzaya millet bir şeyler gönderiyor. Biz hala mini etekteyiz, türbandayız. Çok eleştiriyoruz. Bunu ailemden de örnek vereceğim. Ablam bana kızmaz.
Ablam böyle en büyük ablacığım, Fatma ablacığım, öpüyorum seni <laughs> izliyorsan beni, izlemiyorsan da zaten skandal. Niye beni izlemiyorsun ya? Şimdi ablam kapanmaya karar verdi. Yakın akrabalarımızdan biri eleştiri aldı. Ah neden kapanıyorsun? Sana yakışmaz ki, böyle çok güzelsin. Şimdi dini inanışı olan birine sizler bunu diyemezsiniz. Onun inancı ister o inançta olur ister olmazsınız. Ama bu durumda saygı duymak ve ona onay vermek bile değil. Yani onay vermek senin ne haddine. Ama saygı duyman gerekiyor. Ve tek yapacağın yorum, güzel olmuşsun, güzel bulmadıysan da yapmak. Ay bir anda böyle <laughs> dertleşiyor gibi olduk ama vallahi diyet diyet tamam. Bazen de bunları artık anlatmamız gerektiğini düşünüyorum. Evet, verdiğim kararları eleştiriyorsun. Çocukla ilgili bir paylaşım yapıyorum. Çocuğa bir şey demişim. Ay öyle verilmez, şöyle verilir, böyle büyütülür. Sana ne? Benim çocuğum. <laughs> Sana ne? <laughs> Ya da kocamı eleştiriyorsun. Sana ne? Ben seçmişim. Sana ne oluyor? <laughs> Ya bu sizin de başınıza geliyor. Ben böyle konuşuyorum valla, alınan alınsın, alınmayan da zaten bana hak verecektir. Özel hayatı. Şimdi bir gün bunu anlatacağım. Ben eşimle resim paylaştım. Biri bana yazmış ki, ne yazmıştı ya? Ben eşime hiç yakışmıyormuşum. Benden daha iyisini hak ediyormuş falan filan dış görünüş olarak. Sonra kişinin sayfasına girdim, profiline. Yani kimseye güzel değil demek istemiyorum ama çirkinsin. Çok çirkinsin. O yorum yaptığın için kalbin çirkin. O yüzden çirkinsin. Ayrıca sen de benden güzel değildin. Yani yapmayın arkadaşlar. Yani biri birine ortama geliyor, eşini ya da sevgilisini getiriyor. Hemen kızlar çok yapıyoruz. Kızlar bak size bu uyarım. Arkadaşlarımız da getirmiş sevgilisini. O sana çok yakışmadı ya. Daha uzun boylusu. Daha uzun boylusu aldatabilir. Boş ver. O onu beğenmiş. Ama sonra gün geçiyor. Sen de sevgilini getiriyorsun. Bir bakıyorum. Benimkinden daha. <laughs> Demek istemiyorum ama öyle yani. Diğer bir konuya da... Ay bu arada tiramisu'yu unuttuk. Bir dakika. <laughs> Şuraya geçiyorum. Değil. Bu arada kameraman bana gülüyor. Meriç'ciğim şimdi unuttun diyor. Tarifi unuttun. Evet on dakika geçti galiba. Gayet böyle kıvam almaya başladı. Şimdi bunları top haline getirip kakaoda böyle çevireceğim. İnşallah becerebilirim. Ya elimle çok kötü görüntü olsun istemiyorum ama maalesef elle yapmak zorundayım. Şöyle gerçekten harika bir şey olacak bu tiramisu. Ha bu arada devam edeceğim şu eleştirilere. Benim en en sinir olduğum konuya geleceğim. Durun dikkatim dağılmasın. Şunları birazcık yapayım. Sonra anlatacağım. Çünkü sosyal medya platformundaki eleştiriler. Bu arada şöyle kakaoda tiramisu'mu, fit tiramisu'mu. Bu arada kalorilerini söyleyeceğim, şok. Meyveden düşük. otuz kalori. İnanabiliyor musunuz? Harika olmadı mı bu arada? Şimdi bunu böleceğim, göreceksiniz. Birkaç tane daha yapalım şöyle birlikte.
Hemen böyle on dakika bekletince kıvam alması kolay oluyor. Bu arada otuz kaloriden de düşük büyük ihtimal, yirmi kalori. Çünkü ben daha büyüğünü yaptığımda otuz kalori oluyordu. Şimdi size söyleyeceğim tam olarak kalorisini. Küçük küçük yapmaya başladım. Yalnız kokusu gerçekten güzel. Ay, bunlar yirmi kalori, yirmi kalori. Yani iki tanesi kırk kalori. Yaklaşık bir porsiyon meyve şeklinde oldu. Ay efsane. Bence bayramda ağır tatlı yerine böyle bir şey yapsanız, ikram etseniz ki bu bayram kim gelip gidecek pandemiden dolayı, kim uğraşacak baklavalarla? Şimdi ben bu tatlıyı yapıyorum ama siz bu tatlıyı baklavanın yanında yersiniz. Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Sarmanın yağına banarım abi.
<laughs> Meriç diyor ki bunu sarmadan önce mi sarmadan sonra? Ya harika oldu tiramisularım. Efsane. Bunu Refresher'ın menüsüne ekleyelim bizim mutfak bölümüne. Şimdi bir tane daha yapıp konuma geleceğim. Şimdi bir yandan yapıp bir yandan da son durumu anlatacağım. Bir dakika az ellerimi sileyim. Bence sosyal medyayı kullanan özellikle fenomenlerin yarası. Ben de böyle çok büyük bir yara değil aslında. Hani ben çok kötü eleştiri almıyorum açıkçası. Yüzden bir tane düşüyor ama bazen yorumlara giriyorum yani. Rahatsız edici bazı yorumlar var. Ee, burada da kendimizi aşmalıyız. Mesela bana gelenlerden bir tanesini söyleyeceğim. Sanırsam on Kasım. Tabii ki de sosyal medyada paylaşımlar bekliyorsunuz. Fakat o gün ben rahatsızım. Bir paylaşım yapamadım. Fakat işim gereği yapmam gereken bir paylaşım vardı. Ee, danışanlarıma vermem gereken bir video vardı. Onu paylaşabilmiştim. Bir sürü yorum geliyor aynı kişiden. Her resmimin altına on on beş tane kafayı yemiş. Engelledim zaten, rahatladım. Şey yazmış. Bugün on Kasım bir Atatürk'ü paylaşamadım bilmem ne bilmem ne sizin gibiler yaşamasın ülkede. Aman Allah'ım ne oluyor dedim ya. Ben de o bana yazmadan gerçi böyle beş dakika önce falan sadece hikayemde paylaşmıştım atamı. Ama posta paylaşamadım yani, olmadı öyle bir şey. Ama linç, nasıl linç yiyorum kadından? Çünkü manyak. Hemen kutuplaştırıyorsunuz. Atatürk'ü anmayınca Atatürkçü değilim. Kandil'i anmayınca dinsizim. Sosyal medyada ben belli anlarımı paylaşıyorum. Mutsuz anlarımı çok paylaşmayı sevmiyorum açıkçası. E, işim gereği paylaşımlar yapıyorum. Her şeyi orada yaşamak zorunda değilim. Ve sen de oradan benim insanlığıma karar veremezsin. Yani bunu da yapmayı bırakın. Bir de şimdi hepinizin yarası olan, bence birçok influencer'ın linç yediği konu reklamlar. Birçok influencer'ı aslında reklamlar içinde takip ediyorsunuz. Ben dahi onların hani verebileceği fikirlerden, işte paylaşımlardan belki de birkaç sipariş vermiştim de olmuş olabilir. Güvendiğim, işte hoşuma giden. Çağımız reklamlarla dönüyor ve sen onun reklam olduğunu biliyorsun. Çok abartı reklamlardan bahsetmiyorum. Bazen gerçekten saçmalıyorlar. Ben de size hak veriyorum ama saçmalamayan reklamlar yapılmasını abes karşılama. Neden? Şimdi yoldan geçen bir kişiyi tutayım ya da sana tutayım. Sana diyeyim ki şöyle şöyle bir reklam yapmanı istiyoruz. Sadece bir paylaşımına yirmi bin veriyoruz.
Var ya, koşa koşa o reklamı yapar. O linç yaptığın kişiye hani böyle yazıyorsun ya altına. Sen koşa koşa o reklamı yaparsın yirmi bine, yirmi beş bine. Bazen acımasızca eleştiriyorsunuz. Kendinizi yerine koymuyorsunuz. Bunu da söylemek istedim nedense. Öyle içimden geldi. Anlasın diye.
Öyle bir içimden geldi. Aslında bu yoktu.
Şimdi tiramisulara gelelim. Böyle içimi döktüm. Tiramisulara devam etmek istiyorum bir yandan da. Tabii ben böyle yavaş yaptım ama aslında konuşmadan gayet hızlı bir şekilde siz bunları bayram sabahı bile halledebilirsiniz ama bence bir gün önceden yapıp dolapta bekletseniz harika olur. Vallahi efsaneler. Ve kalorileri oldukça düşük, çok kolay yapabileceğiniz bir tarif. Ben bundan sonra bunu diyet listelerime de ekleyeceğim. Tatlı krizine son. Fit tiramisu toplarıyla bir haftada on kilo. Limon kürüyle bir haftada on beş kilo. <laughs> Bunları seversiniz siz. Ama ne yapalım, çekemedik. Biz gerçekleri konuştuk. Şimdi takip etmezsiniz bunları, linçleri anlatınca ama limon kürü verseydim burada bayıla bayıla. Yok limon kürü falan size. Limon kürüyle falan öyle on beş kilo veremezsiniz. Ama bakıyorum seviyorsunuz öyle şeyleri. Tamam, bitti. Yayını kesiyorum. Çok sinirli. <laughs> Şaka bir yana. Harika bir tiramisu oldu. Şimdi tiramisularımızı bir tanesini şöyle böleceğim. Görmenizi istiyorum. Şimdi şunun güzelliğine bakın. Ah, efsane. Ben şimdi yiyeceğim bunu. Siz de mutlaka deneyin istiyorum. Gerçekten kalorisi düşük. İki tanesi bir meyve kadar kalorili olan bir tarif. Şimdi hmm. yapın bunu. Bu arada kanalıma abone değilseniz hala abone olmanızı istiyorum. Rica ediyorum. Ve beğendiyseniz like butonuna tıklamayı ihmal etmeyin. Sizleri seviyorum.